Arkadaşlar, kaptan yarım saate kadar demir alırız limandan dedi. Bir yıl uzak kalmak kolay değil memleketten.
Başka şehirdir İstanbul. Canlıdır, hadiselidir. Bir gazete aldın mı illa bir olay okursun. Al sana bir yenisi. Doktor Selçuk Kara'yı komaya sokup karısını da kaçırmışlar. Ulan ne iştir bu be?
Ünlü göz doktoru Selçuk Kara İstinye yolunda koma halinde bulundu.
Hey, nereye? Neredeyse gemi kalkacak. Gel buraya.
Selçuk, ben geldim oğlum. Abin.
Abi, canım abim. Biliyordum geleceğini. En kötü günlerimde beni yalnız bırakmayacağını biliyordum.
Sus, fazla konuşma. Kim yaptı? Kim yaptı onu söyle bana.
Alev diye bir kadın. Senden bahsetti. Ayaklarıma kapanacak dedi. İntikamımı feci alacağım dedi. Bana yaptıklarını yanına bırakmayacağım dedi.
Alev ha? Alev nerede?
Bilmiyorum.
Nerede dedim?
Bilmiyorum.
Konuş! Konuş! Konuş nerede?
Çamlıca'daki köşkteler, Kibariye de yanlarında.
Yıllarca bugünü bekledim. Seni öylesine istedim, öylesine arzuladım ki benim olacaksın artık. Hem de Murad'ın gözleri önünde.
Geç kaldı. Şimdiye kadar çoktan gelmesi lazımdı.
Biraz sabret.
Geldi.
Eceline gel.
Suratındaki yarın hesabını ödeteceğim sana.
Murat abi!
Gelinim.
Murat abi!
Benim olmadın, seni kimseye yar etmeyeceğim, onu da geberteceğim.
Çekil!
Murat abi!
Sen hemen Selçuk'a koş. Hastanede. Sana ihtiyacı var.
Abi! Canım abi!
Canım gelinim. Birbirinizi sevin çocuklar. Bilin ki koca dünyada ikinizden başkası destek olamaz size.
Sen varsın bize arka çıkacak, destek olacak.
Yollarımız ayrılıyor artık gelinim. İster miyim be? İster miyim sizi bırakıp gitmek? Ama dayanacak gücüm kalmadı artık.
Bizi bırakamazsın abim. Sen ölmeyeceksin.
Bacım, gelinim, sana emanet Selçuk. Bakma doktor olduğuna. Çocuk gibidir hala. Üstü açık yatar geceleri. Ö ört ki üşümesin. Kazaklar ör erkeğine. Üşütme onu.
Sana da öleceğim abi.
Yo, çok geç artık. İkinizi de yüreğimde taşıyorum. Böylesine dolu yürek kime nasip olmuş ki? Sizi Allah'a emanet ediyorum canlarım. Hadi koş. Bekletme Selçuk'u. Bitti artık. Tükendi Bahriyeli abin. Mes, mesut olun. Ah.